Evet arkadaşlar, Neslihan Hanım yanımızda. E, eşiyle alakalı çok güzel bir sonucu var. Şimdi Ekrem Bey galiba iki yıllık bir e, kaçma sürecine sahip.
Hı hı.
Hücre yenileyicileri kullanmak istememiş, doğru mu?
Evet.
E, bayağı bir e, korkmuş galiba. O olay nedir bir anlatır mısınız?
Hı hı. Ee, tabii bizim de ön yargılarımız vardı. Başlasak mı, başlamasak mı diye. Şükürler olsun. Ee, hiç de gereği de yokmuş aslında. Nasıl ki kullanmaya başladık. Tamam dedik, doğru adresteyiz ki gerçekten de öyle oldu.
Ama iki yıl bir kaçma süreci olmuş.
Ee, aynen öyle.
Korkma süreci olmuş.
Aynen öyle.
Ölür müyüm ölmez miyim diye herhalde.
Şu ön yargı belası yok mu? Gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Bir adım atmak gerekiyormuş meğersem. Ee, şükürler olsun o adımı attık. Hiç pişman değiliz. Ekrem Bey e, migren sorunu vardı, kolesterol başlangıcı vardı, kilo problemimiz vardı.
Kaç kilo fazlalık vardı?
Ee, şöyle bir şey, yüz beş kilo falandı sanırım. Tam hatırlayamıyorum.
Kaç kilo verdi?
on altı on yedi kiloyu rahatlıkla verdik. Hiç zorlanmadan, açlık hissiyatı olmadan, stresli bir e, iş hayatı vardı. İşten geldiği zaman nefes nefese kalıyordu. Her gün başı ağrıyordu. E, şükürler olsun bunların hepsinden kurtulduk. Tabii bir güven gelmeye başladı. Sonra kayınvalideme kullandırdık. Kayınvalidem de e, eklem sıvı kaybından dolayı ürünlerle tanışmadan önce sol dizinden ameliyat olmuştu.
Neyi vardı onun?
E, ameliyatlı dizi geçmedi. Hala dört yıl oldu. Hala geçmedi. Ürünlerle tanıştıktan sonra kullandık ürünleri, hücre yenileyici ürünleri kullandıktan sonra e, ameliyata gerek kalmadı. Sağ dizimiz şu an çok çok iyi.
Allah'a şükür olsun. Allah'a şükür olsun. Yani bu, bu konuda da
E, aynen öyle. Güzel bir sonucumuz var. E, tabii on dört kiloda kilo verdik.
anneniz de mi verdi?
E, kayınvalidem verdi.
Ha, kayınvalideniz de verdi.
Diz ameliyatından kurtuldu ve bu şekilde herkesin hayatına dokunmaya devam ediyoruz.
Allah şifalar versin. Ağzına sağlık, sağ olasın.
Amin. Teşekkür.